Arkadaşlar herkese ne haber arkadaşlar? Benim hep bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sizlerle birlikte gençler biz sene artık uzun zaman hani okul bitti yani okulumuz bitti. Hani Bakırköy'de işimiz olmayacak artık bundan sonra arkadaşlar. Bir de yani bundan sonra 2 sene geçti. 2022'de 2023'ten Ocak ayı, Şubat ayı geldiği zaman okul taşındıktan sonra Bakırköy'e bir sene iki sene geçtiğimizde gelmemiş gibi hale gelmiş oluyoruz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi ilk defa Bakırköy'e gideceğim. Gezmeye gideceğim. Şu an videonun görmüş olduğunuz gibi de birincisini çekeceğim. İkinci bölümünde arkadaşlar şu an Bakırköy'e giderken annenin arabayla gitmeyeceğiz. Otobüsle gideceğiz biz. Gençler. Helal bir bu ikinci bölüm videosunu otobüste de haber veririm size beyler arkadaşlar bindiğimde. Beyler yani. Otobüsü ben detayları anlatmam yani. Sadece bir yolu bir videosunu çekerim. O ikinci bölümünün videosunun paylaşım olur. O şey olur. O da bu kadar olur yani. Öyle de söyleyeyim lan. Bilgine bir de bilgimiz olsun arkadaşlar. Handiren'de de söyleyeceğim ben. Bir de bilgini vereyim yani arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Günaydın Emir.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim valla.
İyi, hadi bakalım.
İnşallah arkadaşlar Bahçeşehir'in dışına hani İstanbul'un içerisinde öyle yerleri Bakırköy'müş, hani İstanbul'un içiymiş bilinen işimiz insanın işi olmayacak. Millet işte o yüzden Bahçeşehir'de yaşayan varsa sıkılıyor işte, ne olacak, işi olmuyor, bir de olmuyor. Gezeceğiz işte. Yılbaşı geliyor ya. Ya güzel güzel Bakırköy'de güzel güzel yani yılbaşı lambalar var. Onları beğendim. Onları hem de bir de yani yılbaşı lambaları bakacağız anda yani bir yandan. 2025'e geliyoruz ya, 2025'e. Güzel güzel bir Bakırköy'e gideyim bir de gezeyim dedim. Yani bir yandan güzel bir lamba, bir seçenek bakayım da lambaları seçeyim, bir de lambalara bakayım, lambaları alayım dedim yani. Elektrikçilerine çok gitmiştim, bir yandan böyle çok gezmiştim. Bakırköy'e giderken bir de gide gitmez. Elektrikçilerin bazen yılbaşı olduğu zaman bir de yılbaşı günlerinde bir de bazen lambaları getiriyorlarmış. Handiren'de de öyle de söyleyeceğim ben. Esenkent'ten Bakırköy'de daha güzelleri var. Onları işte beler yani. Bakalım bunları seçeneği Bakırköy'e gidince inşallah kazasız bir belasız yaşayarak bakalım yani oraya gidince göreceğiz artık inşallah. Öyle değil mi lan arkadaşlar? Öyle değil. Benim takipçi de Bro Paltu da orada bir yerdeymiş. Bakırköy'de bir yerde yaşıyor. Eğer ki arkadaşlar Bakırköy'e gideceğim. Bro Paltu eğer bu videoyu izliyorsan inşallah yakın zaman çıkarsın Bakırköy'e. Benimle inşallah karşılaşırsın. Eski bir de takipçisi. Evet yani arkadaşlar o Bro Paltu bir eskiden Bakırköy'e gittiğim okuldan bir öğrenciymiş abi. Bir öğrenci tanıdıkmış. Tanıdık, o da YouTube kanalı açtı o.
O da YouTube kanalını açtığı için yani bir de olduğu için o bayağı uzun zaman görüşemiyoruz. Gidersek beyler arkadaşlar inşallah yakında zaman çıkabilir Grup Altımız beyler. Yakın zamanda inşallah görüşebilecek miyiz Bakırköy'de? Gidersem görüşemeyecek miyiz? Bilmiyorum artık. Grup Altı bu videoyu izliyorsam Aralık ayının cevabı 17 Aralık ayı cevabını gösterir. Bakırköy'de gezmeye geliyorum. İnşallah sen yakın zamanda görürsün sen beni. Öyle de söyleyeyim. Ayakkabılarını sığdırmaya çalışıyordum da yine. Annem yeni spor ayakkabısı almış arkadaşlar. Bayağı. Şu anda otobüs saat 12'de Esenkent'ten kalkacakmış. 12'de. Ablamla konuştuk biz. 11'de hani biz 11.40 gibi Celamı'nda çıkarız dedik evden. Otobüste Esenkent'ten işte Bahçeşehir'in en son durağı hani İstinye Hastanesi var ya, otobüsün en son durakları oradan kalkacak her zaman. Otobüs 12 çeyrekten kalkıp Esenkent'e bizim durağa fena uğrayacak otobüs. Oradan binip gideceğiz Bakırköy'e. Öyle de söyleyeyim. Bu ayakkabı rahatsız ediyor ya. Ama bir ayakkabıya bakacağım, bir kontrol. Annem ne bir şey spor ayakkabısı almış beyler ya. Dil içine girmiş. Ayakkabılarının da dilleri var ya, ben bazen çok metlet ediyorum ki beyler. Terliklerde dil yok ama ayakkabılarında bazılarında dil karşılaşabiliyor. Hani dil, hani öyle de söyleyeyim. Bak şu dil var ya abi. Bak bundan gerçekten çok metlet ediyorum ki. Çok metlet ediyorum abi gerçekten. Ve rahatsız edici bir durum hani öyle de söyleyeyim. Bak. Şu bunu da çıkarmam lazım bak. Bunu da. Bak bunu da çıkarmam lazım bak bunu. Ayakkabı değişik abi bayağı. Bir de yani şöyle bir de öyle de söyleyeyim. Annemler şu anda evden elektrikli süpürgesi çalışma sesi geliyor. Evi süpürecekler. Ondan sonra otobüsün saatleri durumları çıkarız yani. Öyle de söyleyeyim ben. Bu komşu niye bakıyor böyle? Video çektiğim için o ses nereden geldiğini merak ettiği için bakmışlar. O da 3. katta oturuyor. Arkadaşlar apartmandakilerinin insanlar hangi insanlar kaçıncı katta falan oturuyorlarsa o kaçıncı katta o insanları tanıyorum. Hani bu apartmanda ben 10-19 senede yaşıyorum. Esenkent'te 20 senede yaşıyorum çünkü.
Apartmandakilerin insanların kendi kaçıncı katta olduğunu oturduğunu da biliyorum hem de beyler. O da üçüncü katta oturuyor. Artık 20 seneden inşallah bu apartman kentsel dönüşüne girmeden, kentsel dönüşüne yakalanmadan inşallah olur öyle değil. Apartmanda 20 senede buradayız yani. 20 senede buradayız ki insanları da hangi kaçıncı katta oturdukları da tanıyorum yani. Kaçıncı katta oturduklarını tanıyorum ki inanamazsın arkadaşlar. Başka bir apartmanda otursan başka insanlar da tanıyacak. Ve beni nasıl tanıyorlarsa seni de fena tanırlar yani. Öyle de söyleyeyim. İnsanların tanıması iyi bence abi. İyi yani. İnsanlarla tanışın iyi olur. Yabancı olursa işte yanlış anlaşım oluyor bu sefer. Şey oluyor bu sefer bile. Çünkü kavga çıkar. Buradakiler mahalledeki tanıyor çünkü. O yüzden olduğu için bir de yani olabilir arkadaşlar. Söyleyeyim lan. Bekleyeceğiz annemlerini işte. Otobüsü dönüşte kullanmayacağız. Abla taksi çağıracak. Abla çok çok şey binmek sevmiyor. Bir daha otobüse binmek istemeyecek dönüşte işte. Dönüşte arabayı hemen, araba hızlı ya, hemen çabuk geliriz dedi. Yani araba hemen çabuk getirir bize Bahçeşehir'e olduğu için arabayla dönüşte falan arabayla geliriz inşallah. Kazasız bir belasız öyle de söyleyeyim. Araba ayarlayacak işte arabayla her zamanki gibi arabada hızlı bir şekilde ve yolumuzu yani her zamanki gibi getireceğini devam edecek. Tekrardan taksiyle geçeceğiz yine. Gelirken, Bakırköy'den gelirken. Öyle de söyleyeyim lan. Evet arkadaşlar inşallah eminim öyle de söyleyeyim ben arkadaşlar. Bir de şöyle de Hande'den de söyleyeyim. Bir de onu da öyle de söyleyeceğim. Bir de yani bundan sonralarda yani öyle de söyleyeyim yani arkadaşlar. Şimdi biraz bugün ben kapının önüne falan hava alacağım. Şimdi onlar evi süpürme bitirsin. 12'de inşallah çıkarlar. 12'de kalkıyormuş otobüs. Esenkent'ten kalkacakmış. Buraya uğramasını sağlayacak böyle. Bir de öyle de söyleyeyim yani. Hadi ben gittim beyler. Evet yani. Yani ben YouTube'u öncelikle 2016'da senesinde sente başlamıştım yani. Benim eski arkadaşım Bro Paltudo, ben okula gittiğim zaman okulun eski bir öğrencisiymiş. O da YouTube kanalını falan açmıştı. Bayağı karşılaşmadığımız zaman o da ilk defa da onun da YouTube kanalında bayıldım yani. İnşallah Bakırköy'e ben geleceğim. Şeye 17 Aralık'ta sen benimle karşılaşına çık şu an Bro Paltu beyler. Eminim yorumlara yaz abi. Söyleyeyim bilgimiz olsun arkadaşlar. Evet yani. Sabahları karşı böyle havalar sıcak bir de endiri bazen hani geçen havalar kötü oluyordu, bir de havalar da kötü olacak kadar hem de daha bir de hava yağmurlu olduğu zaman yollarda bu sefer buzlanma oluyor.
Trafikten uyarı bilgi getiriyorlarmış. Bilgi getirdikleri bu sefer o yüzden olduğu için mi öyle de söyleyeyim. Bilgi getiriyorlar öyle dedi. Bilgi hani yani dikkat edin yani her zaman hani aracın hani haberleri de çıkıyor bazen de kazaları da çıkıyor. Bir de hani yani kaza anında haberleri de veriyor yani. Çoğu TV'ye veriyor. ATV ana haberleri de fena veriyor yani. Bu kadar yani öyle de söyleyeyim yine beyler arkadaşlar. Bir de oğlum da. İnşallah arkadaşlar çok İstanbul'da binalar birikmiş, bu otobüsler çok kalabalık olacak diyor annem. İnşallah bizim bildiğimiz şu an bu saat 12'de çeyrek kalkan otobüs inşallah. Eminim yani otobüs daha fazla inşallah kalabalık olmaz da inşallah. Pandera söyleyeyim bile. Bir de yani artık yani ben onu da öyle de söyleyeyim bile bilirler arkadaşlar. Otobüs bazen kalabalık olduğu zaman anne bazen çok sıkılıyor. Çok seneden gittik Bakırköy'e. Şimdilik bir kere ilk defalık seneden biriden gideceğim çünkü. Onu öyle de söyleyeyim bile bilginiz olsun. Biz de üçümüz geleceğiz. Biz üçümüz gideceğiz. Üçümüz gideceğiz biz. Yani üçümüz gideceğiz. Benim de şey de gelecek. Benim de anneannem gelecek. Anneannem mi gelecek benim de sabah. Yaşlı dedenin anneannesi gelecek. Biz de işte birinci, ikinci, biz 4 kişi gideceğiz Bakırköy'e. 4 kişilik. Anneannem olacak. Ablam, ben olacağım. Annem üçü, 4. 4 kişi olacak. Birisinden biri 3, 4. 4 kişi gideceğiz Bakırköy'e, öyle de söyleyeyim ben. O da gezmeye falan gelir yani. İnşallah ya. Allah. Onda işi olmadığı zaman onlar da fena evde sıkılıyorlar ya. Onda değişik bir de hayat yaşatayım dedim anneanneme. Öyle de söyleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Evet arkadaşlar, hava güzel biraz. Söyleyeyim yani. Yani ben odamın elektriği komple kapattım ben. İstanbul'un neresine, Bahçeşehir'in dışına çıkacağımız için yani aidat elektrik de olsun fark etmiyor. Elektriklerini yerine korumak için sigorta bıçağıyla kapatacağız yani. Kapalı yani elektrik. Televizyonda her şey kapalı yani. Yani ben Bahçeşehir'de olmuyorum ya ben. Korkuyorum öyle şeyler, yangın riski olur bilmem ne olur diye. O yüzden de korkuyorum yani. Yakında zaman klima da taktıracağım odama. Klimanın da elektriği her şeyini korumasını altına almaya çalışacağım. Klimanın da elektriği her şeyi alacağım beyler. Yani bu videoda yalan söylemiyorum. Öyle de söyleyeceğim bir de beyler arkadaşlar yani.
Klimanın elektriği ortak bağlayacağım onu. Elektriği ortak bağlanamaya çalışabileceğim arkadaşlar. Elektriği hepsini ne kapatırsam klimanın da otomatik devreye kapatır yani. Bence de devresini kapatsa iyi de faydalı olur videoya da. Bir de faydası olur odasına da. Elektriği de. Öyle de söyleyeyim beyler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hande'de de söyleyeyim. Yani onu da bilgini vereceğim kadar yani. Bugün çok trafik var beyler. Otobüsler baksana yani. Bekliyorlar beyler. Bayağı oldukça. Bekliyorlar bak sırayla bir de bekliyorlar. Bir de yani bu otobüsler çok sıkıntılı yalnız. Bizim Bakırköy'e gideceğimiz otobüs iki katlı ende beyler. Bunlar çok şeyler Büyükçekmece'ye Alceva tarafına gidiyor. Onlar biz işimiz Alceva'da Büyükçekmece'de işimiz olmayınca da otobüse binmek kalabalık sıkıntılı ve ende. Bak şuna bineceğiz beraber. Şuna. İki katlı görüyor musun? Bakırköy'e o gidiyor. O otobüs gidiyor. Seneden beri ona biniyorum yani. Tek katlıyı binmek bir de insanlar ayakta duruyor ya. Ona biniyorsun ya otobüsleri. Oturmaya yer olmuyor, bindir olmuyor. Hem de iki katlarında belli bir kuralları var. Üst kata çıkıyorsun, her yer buluyorsun mesela. Üst katta zaten ayakta durmak yasak beyler. Ayakta durma yasağı var iki katlı otobüslerinde. Ve de beyler istediğin kadar üst kata geçip oturabiliyorsun eğer kalabalık olmazsa inşallah. Bak o otobüsler sıkıntılı yani. Birinci tek katlı bir otobüsler sıkıntı. Öyle söyleyeceğim. Ayakta duruyor çünkü oturacak yer bulamıyorsun. O yüzden sıkıntılı. O yüzden iki katlılarda kuralları var, yasağı var. Üst katta ya ayakta duracağın yasağı var. O yüzden olduğu için istediğin yer o koltukta oturabiliyorum çünkü otobüs de büyük. Daha çok da büyük. Kat sayısı da iki katlı. O yüzden o otobüslere güvenebiliyorum yani. Söyleyeyim hele. Başka bir otobüslere güveneceğinin kalabalığa bağlı yani. İnsanların çoğuna bağlı, belirle bağlı. Böyle. Onu söyleyeyim. Bak bu otobüsler ne sabah kalabalık beyler. Bak körüklü ne sabah biriden de biriden bir kere tek katlılardan birisinden biri seçip birisinden biri seçiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Hani Hande'den söyleyeyim beyler. Bir de onu da Hande'den bilgini vermeye çalışacağım. Yani bir de öyle de söyleyeyim neden. İnşallah çıkarlar. Evet arkadaşlar, video biraz uzun olmasın. Videoyu ben şimdilik kaydı kapatayım istiyorsan. Fazla detaylarını uzatmadan beyler arkadaşlar. Hava aldım biraz, öyle de söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. O videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de bir destek video, bir de abone olursan bir de bir ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Giderse belki sahil tarafı var ya, sahil tarafında öyle yerlere çekerim yani gidersem. Gittiğimde çekerim orada. Yani annem de çeker, ben de kendim de çekerim yani. Onu da öyle de söyleyeyim. Gittiğim o anlara zaman görüntülerini alalım hepsini yani. Hande'den söyleyeyim ya.
Evet arkadaşlar, ikinci bölüm bu. Şu an videonun birinci bölümünü çekiyorum. İkinci bölümünü inşallah yani beyler arkadaşlar, onlar da bir de öyle de söyleyeyim ben. Biz otobüse biz binerken anneannem yaşlı olduğu için o yukarıya çıkamayacakları için annem ile anneanne ile onlar aşağı katta fena otururlar. Ablamla ben birlikte ben fena yukarıda fena otururum yani. Öyle de söyleyeyim. Biraz arkadaşlar otobüse binen videoyu ben başlatmayı biraz ablam falan yanımda olacak. Annemler falan aşağıda falan otururlar ama annem biraz o aşağıda oturdukları için yukarıya kadar inşallah bir de habere gitmez, haberi olmaz. Ablam yanımda olur bile işi için. Onun haberi olursa kadar ablanı söylerim yani otobüsü algılama yapmazsam bir de dışarıyı falan manzarasını falan gösteririm, çekerim yani giderken, Bakırköy'e giderken. Öyle de öyle çekerim o zaman da izin İnşallah kız izin verirse çekerim yani. İkinci bölüm diyeni Bakırköy'de de falan da gittiğim zaman ikinci bölümünü birisinden bile Bakırköy'e de başlatırım. Birisinden bile izin verirse otobüsün falan manzarasını falan önünü falan çekerim. Birisinden bile de çoğunluğu öyle ayarlarım. Öyle yaparım yani artık öyle de söyleyeyim. Evet arkadaşlar, birisinden biri Bakırköy'de otobüste falan bir ikinci bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Annem o zaman kadar hazırlanırlar, o zaman bir saat sonra çıkarız evden. Öyle söyleyeyim. Bir saat sonra cevabında çıkarız. O zaman çıkmış oluruz o zaman inşallah. Andre'de de söyleyeyim ben. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün ben çok heyecanlıyım beyler. Çok sene gittim ya. Çok heyecanlıyım beyler. Andre'de de söyleyeyim beyler. İlk defa bu sene, ilk defa bu sene sonra bir seneden ilk defa gideceğim Bakırköy'e. Allah bakalım ne durumlar bitecek inşallah. İnşallah yollarda çok o kadar trafik olmaz da inşallah da otobüs inşallah güzel güzel inşallah. Abi de güzel de inşallah da hızlı sürer inşallah. İnşallah da gideriz yani. O zaman kadar gitmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Otobüste fena Bakırköy'de de inşallah fena da görüşmek dileyeceğim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.